Stake etmek yani staking nedir? Stake etme işlemi bir kripto para zincirinde yer alan operasyonları desteklemek için mevcut kripto paraları cüzdanda belirli bir süre tutma yoluyla pasif gelir elde etmeyi tanımlamaktadır. Belirli süre boyunca kripto para kilitlenir ve harcanmadan veya transfer edilmeden tutulur. Kilitlenen kripto para miktarı üzerinden belirli oranlarda ödül kripto para kazanılır. Bunun yanında staking ile faiz geliri, komisyon geliri, ağ ücretleri geliri gibi çeşitli gelir akışları sağlanmaktadır. Staking işlemi Proof of Stake mekanizması ile birlikte kripto para piyasasında uygulanmaya başlanan bir kavramdır. İşlem P O S algoritmalarının kullanıldığı ağlarda sıklıkla tercih edilmektedir. Proof of Stake algoritması maliyeti yüksek olmayan cihazlarla yapılan ağı güvenlik altına almak için staking ödülleri kazandıran bir sistemdir. P O S bir kripto para madenciliğinin cüzdandan mevcut olan kripto para oranında yapılabilmesine olanak tanımaktadır. P O S algoritmasına sahip mekanizmalara token kilitleyerek ağın güvenliğine yardımcı olurken aynı zamanda işlem ücretlerinden ağın yoğunluğuna göre belirli bir oranda kazanç elde edilebilmektedir. Proof of Work'ün aksine P O S ağındaki düğümler madencilik işlemiyle sağlanmamaktadır. Bu doğrultuda Proof of Work algoritmasını kullanan Bitcoin gibi kripto paraların staking uygulaması yoktur. Peki staking ödül oranları nedir? Birçok borsa yatırımcılar için stake yapma imkanı sunmaktadır. Her blockchain kullanıcısı sahip olduğu tokenları ağın şartlarını yerine getirme koşuluyla stake yapabilmektedir. Staking ile katılımcılar sahip oldukları hisse oranında blok doğrulama hakkı elde etmektedir. Staking ödülleri ve kripto para birimine bağlı değişim gösterilmektedir. Temel olarak cüzdanda her alan bakiye ne kadar yüksekse o oranda kazancınız da artmaktadır. Staking ile katılımcılar sahip oldukları hisse oranında blok doğrulama hakkı elde etmektedir. Staking ödülleri ve kripto para birimine bağlı değişim göstermektedir. Temel olarak cüzdanda her alan bakiye ne kadar yüksekse o oranda kazancınız da artmaktadır. Kazanılan ödüller yatırımcıların varlık oranları doğrultusunda dağıtılmaktadır. Videolarımızın devamı için Coinsate sosyal medya hesaplarını takip etmeyi unutmayın.